Hanımlar merhaba. Bugün sizlere örgüyle ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum. Hata yaptığımız örgülerimizde birkaç kurtarma yöntemi. Mutlaka sonuna kadar izleyin. İşinize yarayacak birkaç bilgi çıkabilir. Şimdi hanımlar önce şöyle diyeyim. Örgümüzü örerken altta ilmek kaçırdık ve bunu sonradan fark ettik. Bunu kurtarabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi anlatacağım. Şöyle öreyim ilmeğimin kaçtığı yere kadar. Evet arkadaşlar bakın. Kaçan ilmeğimiz şu arada. Bunu nasıl kurtarırız? Öncelikle bir tığ yardımı ilmeğimizi geçiririz ve şu şekilde tığ ile tek tek toplayabiliriz. Evet. Şimdi bunu şişimize alıyoruz ve örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Kaçan ilmeği bu şekilde kurtarmış olduk. Evet. Bakın hanımlar. Hiçbir fark yok ve sökmek durumunda da kalmadık. Bu şekilde kurtardık. Şimdi bir başka anlatacağım şey ise ajurlu ördüğümüz örgülerde diyelim ki şöyle bir kesme yapıp ardından arttıracağız. Bunu unuttuğumuzu sayalım. Şimdi biraz daha öreyim. Şimdi burada bakın kesmemizi yaptık.
Şöyle ilerleyeyim. Diyelim ki unuttuk. Hemen şuradan şöyle yapıyorum. Geri devam ediyorum. Bakın buradaki gibi arttırmayı yapmış oldum. Şimdi bunu bir de şu şekilde anlatayım. Dolayıp kesecektim. Arttırma yapıp kesecektim. Tamamen burada arttırmayı unuttum. Şimdi devam ediyorum. Geldim arka sıraya. Evet, kestiğim ilmeğim bu. Kesmeden önce burada dolama yapmam gerekiyordu. Unutmuşum ve ben bunu arka sırada fark ettim. O zaman da bakın. Bir, ikincisini alıyorum ve ters örgü yaparak unuttuğum dolamayı telafi ediyorum. Bakın şimdi geçiyorum diğer tarafa. Bunun için de bir alt sıraya geriye dönmenize gerek yok. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde oldu. Şimdi bir başka anlatacağım şey ise bu ajurlu örgülerde söktüğünüzde, yani ilmeklerinizi şişten çıkarıp söktüğünüzde bu ajurların yerleri kaybolabilir. İlmeklerinizi toplarken de eksik toplama yapmış olursunuz. Bu nedenle de örneği şaşırma ihtimaliniz çok çok yüksek. Onun için ben şöyle yapıyorum. Ajurlu ve daha riskli örgülerde bu şekilde biraz sıkıcı oluyor, evet, ama bu şekilde sökme yaptığım takdirde hatalı olduğum yere kadar bu şekilde gidip devamını çok rahat ilerleyebiliyorum. Şimdi birisi buydu. Bir başka nokta ise şöyle başa çıkayım, anlatacağım hemen.
Evet. Bir başka nokta ise ilmeklerinizi diyelim ki şişten çıkarıp sökeceksiniz. Bu şekilde söktük diyelim. Şimdi dilerseniz bunu bakın son yere geldiğinizde şu şekilde de yapabilirsiniz. Tek tek mesela böyle şişinize alabilirsiniz. Bu da güzel bir yöntem. Şaşırma ihtimali bunda da olmaz. Direkt söktüğünüz ilmeği şişe alırsınız. Şimdi bir şey daha anlatmak istiyorum. Yine şöyle sökeyim. Diyelim ki söktünüz, ilmeklerinizi şişe toplayacaksınız. Şimdi ördüğünüz şişle bunu toplamaya kalkarsanız yine arada fire verilebilir. Bazen ipin dokusu farklı olur, kayabilir. Bunun önüne geçmek için de bakın ördüğünüz şiş numaranız hangisi ise, yani 3,5, 4, 5 olabilir, fark etmez. Ördüğünüz şiş numarasından daha ince bir şişe toplarsanız bu da güzel bir yöntem. İlmeklerinizi daha derli toplu toplayabilirsiniz. Yani ördüğüm şiş numaram 3,5, 3 numara ya da 2,5, işte elinizde ne varsa. Bakın şununla toplamak istiyorum şimdi. Bu şekilde ilmeklerinizi toplayabilirsiniz. Hatta şöyle karışık toplayayım. Onu da anlatayım. Sonra örgümüz ön tarafta karıştı demeyin. Şöyle karışık toplayayım. Yani karışık dediğim ilmek yönlerini farklı topluyorum. Bakın bir buradan bir buradan böyle karışık toplayayım. Evet. İlmeklerimizi topladık. Şimdi öreceğiz. Bir saniye. Evet. Şimdi hanımlar bakın benim düz örgüde Yönüm bu şekilde. Bakın şimdi ilmeğimi farklı almışım. Böyle yapıyorum. Bu normal yönüm. Bunu farklı almışım. Düzeltip örüyorum. Yani buna dikkat edin. İlmek yönünüz neyse o şekilde örerek devam edin. Yani şimdi ilmek yönünüz budur. Bu şekilde almışsınız. Bunu buradan örerseniz bakın burada ilmek sıralı durmaz ve hatasını gösterir. Böyle toplarken yönünüze dikkat edin. Evet hanımlar, birkaç bilgi vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.